11-13 Temmuz 2025 vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım.
We are addicted to bad news now. Every election is the end of democracy.
Gerçek Ötesi. Tamamı yapay zeka ile üretilen ilk uzun metraj belgesel film olan Gerçek Ötesi, teknolojinin hayatlarımız üzerindeki etkisini ve gerçeklik algısının nasıl değiştiğini sorguluyor. Film ilk hafta sonunda 524 kişi tarafından izleniyor.
And by breakfast, civilization has ended three times over.
Gizli geçit için her yer temiz.
Ana yelkeni gevşet. Şimdi bırak.
Kaptan Sabertooth, kayıp hazinenin peşinde.
Sonunda Abra'dan duman çıkıyor.
Kaptan Sabertooth'un ve arkadaşlarının gizemli bir kontesin peşine düşmesini anlatan film ilk hafta sonunda 3176 kişi tarafından tercih ediliyor.
Ha, seçim basit. Ya tüm altın ve mücevherlerinizi verirsiniz ya da tahtada yürürsünüz. Hoppa!
Once upon a time, there was a mother and her two sons. And nothing could hurt them as long as they stayed connected to their home.
Asla Bırakma.
I know this life's been hard on you boys since the world ended.
Film post-apolitik bir dünyada iki çocuğuyla birlikte hayata tutunmaya çalışan bir kadının gerilim dolu hikayesini konu ediniyor.
It's clever. One touch without a rope on is all it takes.
Asla Bırakma ilk hafta sonunda 3968 kişiyi salonlara çekiyor.
Maybe the world's still out there.
We're in the world now.
Trump Mudanya'ya gelmiş.
Operasyon başlasın.
Sen o kızı bana al. Aha da burada yemin ediyorum o 1 kilo altın senindir bak, yemin ediyorum.
Lan oğlum sen değil belediye başkanı, değil bakan, Amerikan reisi cumhurunu getir. Ben sana kızımı vermeyeceğim oğlum, vermeyeceğim.
Bu kızı bana da istersen 10 tane kettle veririm sana.
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun lan?
Düğün Evi. Komedi türündeki yapım Faruk'un aşık olduğu Gülizar'a kavuşabilmesi için bütün bir köyün seferber olmasını ele alıyor.
Hastayım ben bu kıza, yemin ederim ben dayanamıyorum ha.
Hayır şunun tipi de bir şeye benzese ya.
Düğün Evi ilk hafta sonunda 6164 kişi tarafından izlenerek listenin ikinci sırasında yer almayı başarıyor.
Ben bu muhtarlığı kimselere bırakmam.
Krypto.
Superman.
Home. Take me home.
James Gunn imzalı film Superman'in Lex Luthor'a karşı vermek zorunda kaldığı mücadeleyi anlatıyor. Superman ilk hafta sonunda 50.962 kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Superman.